Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG'de yeni gelen hastalık modunu deneyeceğiz. Yorumlara yazın, sizce güzel mi? Çok yakında size suratımı göstereceğim. Videolar çekiyoruz annemle. Şimdi bir dakika. Girelim. Arkadaşlar bilmiyorsanız bu modda zombi veya... Aha, ben erkenden girdim. Bu modda zombi veya muhafız oluyorsunuz. Aha, ben öldüm. Çok iyi oynuyorlardı. İsterseniz bu maçtan çıkalım. Daha iyi bir maça girelim. 3 tane tur oluyor. Üçünde de farklı farklı şeyler oluyorsunuz. Zaten annem o kadar uğurludur ki telefonumdaki hesabıma bu pembe mavi AKM'yi çıkardı. Ondan video çekeceğiz yani. Arkadaşlar bu arada haberiniz olsun, ben telefondan daha iyi oynuyorum iPad yerine. Bundan dolayı çok video gelecek telefondan. Umarım zombi olmam. Siz yorumlara yazın, zombi olmayı mı daha çok seviyorsunuz yoksa muhafız mı? Arkadaşlar ben normalde full 6000'den fazla hasar veriyorum herkese. Allah! Bana hastalık bulaştırdı zombi.
Son anda bulaştırmayı başardı. Ben muhafız olmayı daha çok seviyorum. Çünkü daha eğlenceli geliyor bana. Sesim az geliyorsa özür dilerim. Bu arada etkinleştirici. Aha, level up aldım. Arkadaşlar şu etkinleştiricileri alınca canınız yükseliyor. Ben öldüm şu an. Canınız yükseliyor. Ve bir tane de puan, yani level up oluyorsunuz. Arkadaşlar size çok fazla video gelecek. Yani haftada 2 video atmaya çalışacağım. Okulum olduğu için pek video atamıyorum. Ondan dolayı özür dilerim. Yani en son 2-3 ay önce falan attım zaten video. Ondan özür dilerim. Bugün yani size böyle bol killi maçlar çıkartacağım. 14-15 killi. Yani eski oynayışımdan şu anki oynayışım bayağı gelişti. Şu an adamın yanındaki bu yükselticiler size çok işinize yarıyor. Kim aldı? Bu aldı. Zombiler alanın içinde de dışında da hasar yemiyorlar ama muhafızlar yiyorlar. Geldik. Buraya. Tamam oldu. Arkadaşlar şu 60 mermi olayını sevdiniz mi? Bence 500 mermi olmalıydı. Çünkü böyle hiç reload yapmadan falan eğlenceli olabilirdi. Orada da 6000 mermi falan olurdu. İyi olurdu öyle. Adam uçtu.
Allah kaç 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 kaç. Kaçın artık. Kaç. Kaç. Aa. O son anda kaçmayı başardım. 2 kill aldım. Şu gizli zombiler gözüküyor görünmez olunca. Ama çok az gözüktüğü için de birazcık iyi oluyor. Yani ben denemiştim daha önce. Öyle kötü oluyor. Ben hızlı zombi seçmenizi öneririm. Umarım burada dayanırım. Neden doğru düzgün hiç yenemiyorum ben? Aha 3 kill aldım. Ne kadar yani benim hasar rekorum, hasar rekorumu kırdım. Bizim adam aptallık etti biraz. Şunu öldürmemiz gerek. 5 kill aldım. Neredeyse 10.000 hasar yapacağım. Canım çok az. Hadi. Ölmek istemiyorum. Çok fazla killim var. Kaç kaç kaç. Bunu da öldürdüm, yendik. Puanım 837 ama 10.000'de kill sayım var.
Ben gitmiyorum. Hep burada kalıyorum. Zombi olunca da <laughs> mutsuz oluyorum yani. Şöyle biraz yakınında durayım. Şunu öldürürüm. Allah. Lan. Zombi olmayı hiç sevmiyorum ben. Aha, öldürdüm. Nerede? Aa. Çok hızlı bitiriciler geldi. Bitiricilerin işi kolay. Zombilerin işi çok zor. Şu yükselticiyi ben alsaydım keşke. Keşke takım arkadaşının canını görebilseydik. Arkadaşlar bu arada zıplama geldi bir öncekine. Yani bir öncekinde zıplama yoktu. Şu an artık var. Şöyle. Eğilme de yoktu ama şu an yine var. Eğilme var olabilirdi de. Zıplama yoktu. Getirmişler yani, biliyorsunuz çok eskiden vardı. Bir yıl önce falan vardı. O şu an bazen öneriliyor Barış Yiğit kanalında falan. Bitiricilerin işi zor ya. Aha. Üç leşim var. Birinci oldum. Oo, bayağı iyiydim artık. Arkadaşlar video bitti. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.